Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü işlemimiz nasip açma işlemidir. Bu işlemi sizin için uyguladığımızda nasibiniz açılacaktır. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün size anlatacağım işlem iş yerinize daha fazla müşteri çekmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi hazırlayıp iş yerinizin farklı noktalarına koyduğumuzda bundan çok güzel sonuçlar elde ederiz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Sizlere elimden geldiği kadar sohbetlerimizi ettikten sonra yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.